O beyan ne anlama geliyor? Doğrusu anlayabilmiş değilim. Eğer bununla kastı Türkiye Cumhuriyeti ömrünü tamamlayacak, arkasından işte Osmanlı İmparatorluğu gelecek şeklinde böyle algılandı. Yani o cümleyi okuduğunuzda kafanızda böyle bir soru işareti belirir. Ben Tülay Hanım'ı biliyorum, böyle bir söz söyleyecek milletvekili arkadaşımız değildir. 2023'ten bahsediyor. Niye 2023? Niye 2020 değil de 2023? Çünkü 2023 Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Biz AK Parti iktidarı olarak Cumhuriyetimizi 2023'te daha güçlü, daha gelişmiş, daha kalkınmış hale getirme mücadelesini yaparken 90 yıllık Cumhuriyet tarihini işte bir reklam arası gibi de değerlendirmek talihsiz bir laftır. Bunu AK Parti olarak benimsememiz mümkün değildir. Tülay Hanım kamuoyunu tatmin edici bir ciddi açıklama yapmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti devleti bizim son devletimizdir. Bu devlet yaşayacaktır, yaşatacağız. Biz yeni bir devlete falan ihtiyaç duymuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sağlam temeller üzerine kurulmuştur. Kur'an başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün ecdadımıza şükran borçluyuz. Rahmetler diliyoruz. Bu devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni biz daha da geliştirmek, güçlendirmek peşindeyiz. Bu bir reklam arası falan değildir. Bu devlet 2023'te inşallah dünyanın en gelişmiş, en kalkınmış 10 ülkesi arasına sokulacaktır.